Yiğit, siz burada tam olarak ne yapıyorsunuz? Hayır, bana doğruyu söyle de ben de neyin içine gireceğimi bileyim.
Bak işlerin koordinasyonu buradan. Nakliyat, sevkiyat, barıştırma, alacak tahsili.
Yani Ender, Selim, sen?
20 tane daha adamım var. Bunlar Nihat'ınkilerden hariç. Direkt bana çalışıyorlar.
Nihat kim? Yani ortağın mı, patronun mu?
Ha, biz onun kârından hak sahibi değiliz. Ama her kazandığımızdan %60'ını alır.
Haraç yani.
Komisyon.
Ya ne komisyonu? Tamam, peki ben ne yapacağım?
Ben burada olmadığım zamanlarda beni sen temsil edeceksin. Ender ve Selim değil. Zaten onların 1000 tane işleri var. Bir de kriz çıktığı anda işleri toparlayacak bir insan lazım. O da sensin. Tamam. Nihat Bey hoş geldiniz.
Diğerleri gelmeden seninle bir görüşeyim istedim.
Buyurun. Derya, asistanım. Ben burada olmadığım zamanlarda o işleri koordine edecek.
Memnun oldum.
Ben de.
Ben size kahve hazırlayayım. Nasıl içersiniz?
Ya sen seni temsil eden kişilere kahve servisi de mi yaptırıyorsun?
Evet. Bana düşen kahvenin 100 gramından 60'ını size takdim edeceğim. Anlaşalım diye.
2 tane sade lütfen Derya. <laughs> Derya hiç konuşmaktan sakınmaz ama susmasını da bilir.
Beğendim. Tetikçi bile olur bu kızdan.
<laughs> Evet.
Ya kardeşin nasıl? Hala kararında ısrarcı mı? Bizim yüzümüzden işinden olmasına üzüldüm.
Vallahi Emir yeryüzündeki en inatçı insandır. Aç kalmaktan değil de inançlarına ihanet etmekten korkar. Ben de açıkçası bir gün politikacı olacağından korkuyorum.
Ay, o yakışıklı kesin oy alır o. <laughs> İktidara gelince de ilk bizi sallandırır söyleyeyim.
Hı hı.
Buyurun.
Benim de son arzum sizin elinizden bir kahve servisi daha almak olur.
Aa, yapamam ki. Yani ben de o sırada içeride olacağım çünkü. Değil mi? Nasıl yapayım? Yani yiğitler beni içeriden çıkartacaklar da ben size kahve çok uzun iş. Patavatsızım değil mi ben? Patavatsızım evet. Yani adam beni kriz çözmek için işe aldı. Ben mütemadiyen kriz çıkartıyorum.
Sağ ol Derya. <sighs> Neyse.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.